Putin aklı başında bir delikanlı. Türkiye'de itidalli olması lazım. Yani tırmandırıcı sözlere karşı daha sükuneti, halim olmayı savunan tavır içinde olmaları lazım. Efendim olmuş bir kere yani. Erdoğan Tayyip Hocam zaten iyi konuşmuş. Sert değilmiş. Biz de ızdırap duyuyoruz. Düşmanlık duygusu içinde değiliz demiş. Güzel. Amerikan jeti de şahit olduğuna göre olaya. Doğru demek ki. Yani olay doğru. İnkar yakışık almaz. Fakat Türkiye'yi IŞİD taraftarı göstermek, yani çok özür dilerim ama tek kelimeyle terbiyesizlik. Bilmeden söyleyenleri tenzih ediyorum ama bilerek kasten yapanlar ahlaksızlık yapıyor. Haysiyetsizlik, şerefsizlik ve namussuzluk yapıyorlar.
Evet.
IŞİD'le Türkiye ne alaka kardeş? Taban tabana zıt. Taban tabana zıt. Bir tarafta cinayetler var. Türkiye hukuk devleti. Olur mu öyle şey? Savunuyorsunuz falan. Çok büyük terbiyesizlik. O zaman bize diyelim ki terör, sen de PKK'yı savunuyorsun. Değil mi? Ama orada somut delil var senin PKK'yı savunmanda. Bizim IŞİD'i savunmamızda somut bir delil yok. Ayrıca niye savunalım? Yani Tayyip Hoca bir kere Kur'an talebesi benim gördüğüm. Yani Kur'an'ın yeterliliğine inanan bir insan. IŞİD hurafe hadislere uyup insanları asan kesen bir örgüt. Dolayısıyla hükümetin IŞİD'le ittifakı diye bir konu imkansız. Ve IŞİD hükümeti zaten tağut hükümeti, yani küfür hükümeti olarak açıkladı.
Tabii. Evet.
Tayyip Hoca'yı da haşa gene kafir ve tağuti rejimin başı olarak açıkladı. Yani o zaman belli ki adamlar tam anlamıyla zıt. Yani niye? Kardeşim biz gelip terör örgütlerini bombalamak mecburiyetimiz yok ki. Yani bir terör örgütünden biz karşı oluruz ama gidip bombalama mecburiyetimiz olmaz. Niye bombalamıyorsun? Bombalamadığına göre IŞİD taraftarısın. Bu mantık çürük. Münasebetsizlik. Dünyanın her tarafında terör örgütü var. Biz hangi birini bu şekilde değerlendirelim? Ayrıca bombalama çözüm de değil, kabul de etmeyiz.
Putin açıklaması vardı Adnan Bey. Olay sonrasında.
Dinliyorum canım, sen bana.
Türkiye'yi IŞİD'i ve diğer terörist grupları desteklemekle suçladı. Bunun sonuçları ciddi olacak dedi. Açıklaması şu şekilde. Terör işbirlikçileri tarafından sırtımızdan bıçaklandık. Bugünkü trajik olayın Rusya-Türkiye ilişkileri üzerinde ciddi sonuçları olacak. Türkiye Rus uçağının düşürülmesinden sonra acilen Rusya ile iletişim kurmak yerine sanki uçağı Rusya düşürmüş gibi NATO'ya başvurdu. Görünüyor ki IŞİD sadece petrol kaçakçılığını ödülünü almakla kalmıyor. Aynı zamanda bir ülkenin ordusu tarafından korunuyor. Bu da bu terörist grubun dünya genelinde nasıl bir cüretle terör eylemlerini açıklıyor olsa gerek dedi.
Putin olayın şokunu atsın. Telaşla böyle konuşma yapmasın. Sonra tamiri çok güç olur böyle şeylerin. Buraya mı gelmek istiyorsun? Yavrum sen aşağı in. Sen evet. Geç. Ağır sözler sonra telafisi çok çok güç oluyor. Böyle bir şeye girmesin. Yani şu ilk bir haftayı bir itidalle bir geçirsin. Sakin. Akılcı değerlendirsinler. Türkiye NATO'ya başvurmasa anormal bir durum olur. Yani Rus uçağını da düşürmüş. Sonra Rusya diyor ki özür dilerim böyle bir şey yaptım. Yani kusura bakmayın. NATO'yu ilgilendiren bir şey değil bu gibi. Halbuki bu doğrudan NATO'yu ilgilendiren bir şey. Bir NATO üyesine bir hukuksuz konum olduğunda diğer bir ülke tarafından NATO devreye giriyor. Yani kanunen zaten NATO'ya bildirmesi gerekiyor Türkiye'nin. Yani NATO o zaman toplanır. Ya siz bize gelip konuyu anlatmıyorsunuz. Muhatap da olmuyorsunuz. Adam yerinde koymuyorsunuz. Değil mi? Siz NATO üyesisiniz. Bu nasıl oluyor demez mi adam? Ya Allah vermesin bir yerde bir olay olduğunda önce biz gidip polise bildiriyoruz, değil mi? Gidip konu komşuya bildirmiyoruz. Türkiye kanuni yolu seçiyor. Hukuki yolu seçiyor. Bunda kızacak, bozulacak bir şey yok. Ya mecburen böyle olacak. Yani olayların hiç olmaması lazım. Zaten uçak oraya, savaş uçağının gelmemesi gerekiyor. Savaş uçağının düşürülmemesi gerekiyor. Bu olayların hiç olmaması, başından olması gerekiyor. Dost olalım, kardeş olalım, konu bitsin. Yani şunun mantığı var mı ya? Orada halk, Müslümanlar, Müslüman Türkler Türkiye'ye göç ediyorlar. Çoluk çocuk perişan vaziyette. Yoğun hava bombardımanı. Kardeşim ne zorumuz ya? Bayağı güzel yerler. Oralara çadır kuralım, eğlenelim, işimize gücümüze bakalım. İbadet edelim. Allah'ı analım. Yani bu kavgada kabadayılık ruhuna girilirse bunun önü sonu gelmez. Çok tehlikeli olur. Onun için Putin aklı selimle hareket etsin. Türkiye'nin yaptığı NATO'ya başvurma olayı makul. Bunda bir şey yok. Yani durumu bildiriyor. Bildirmese zaten suç olur. Anormal bir hareket olur bu. Yani, değil mi? Adama sormazlar mı sen nasıl NATO üyesisin diye. NATO'nun kurallarını ihlal etmiş olur. O zaman başka bir ülkede yani bir saldırı olsa NATO'ya bildirmemiş olsa bu da acayip bir şey olur. NATO'nun bir kuralı bu.
Şimdi tabii Putin biraz olayları kabadayı raconu içinde halletmeyi <laughs> düşünüyor. Hani madem kavga ettik kendi aramızda barışalım. Hani siz bir adam vurdunuz, gelin işte yani babaya saygınızı göstertin. <laughs> Baba da sizi affetsin falan gibi bir üslup olmuş oluyor. Yani bir acayip durum. Dünya, kanun hukuk dünyası. NATO üyesiysek biz NATO'ya başvurmak durumundayız. Yani o kabadayı raconuyla olay halletmek istiyor benim gördüğüm. Yani racon kesmek istiyor. Yani olmaz. Acayip bir şey olur. Hayır, kabadayılığı bazı yönlerde iyi, güzel ama bu konuda olmaz. Yani bu konuda kabadayılık olmaz. <clears throat> Raconla da hallolacak bir şey değil. Orada adamlar, insanlar şehit oluyor yani. Onun için Putin aklı selimle hareket etsin, sakin olsun. Şöyle bir hafta bir sakince olayı değerlendirsin. Ondan sonra aklı selimle olay ele alınır. Bir de bizim IŞİD'le alakamız yok. Ben olayı yakından takip eden birisiyim. IŞİD hükümete çok şiddetle karşı. Ben biliyorum yani. Nefret ediyorlar başbakandan, cumhurbaşkanından. Ve çok çirkin lakaplar takıyorlar. Yani küfrediyorlar. Öyle diyelim. Hiçbir alakası yok Türkiye'nin IŞİD'le. Belki vatandaşlardan destekleyenler vardır. O da çok çok küçük bir gruptur. Ufak bir. Ya tabii onlar Türkmen falan dinlemiyor. Yani rejime kim karşıysa tepeleyeceğiz diyorlar. Yani konu IŞİD konusu değil ama IŞİD popüler olduğu için IŞİD'e karşı olan herkese değerli görme kafası var. PKK'yı da değerli görüyor. PKK oradan kendince bir rant elde etmeye çalışıyor ama asıl amaç IŞİD falan değil. Doğrudan bölgeye PKK'nın hakim olmasıdır. IŞİD hiç kale almazlar. Hiç. <clears throat>
Rusya'nın Türkiye ile tüm ikili askeri diyaloğunu askıya aldığını ve Akdeniz'deki Rus savaş gemilerinin mevzi aldığını, en küçük bir riskte vur emri verildiğini açıkladı Rusya.
Akdeniz'de. Nereyi vuracaklar?
Açıklamamış, sadece risk durumunda.
Canım Türkiye oturup Akdeniz'de Rus savaş gemilerine savaşacak hal yok ama Türkiye'ye bir Rus uçağı girerse işte bu angajman kuralları denilen bir olay var. Ben tabii bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Yani çünkü uçak içinde de insanlar var. Uçağın düştüğü yerde tehlikeli olur. Değil mi? Vurulduğunda insanlar da ölebilir.
Tayyip Hocam yani eski diyaloğu koparmayacak şekilde bir tavır içinde olsa iyi olur. Putin'i de bir 2-3 günlüğüne bir yere bir kapatsınlar. <laughs> Sevenler arkadaşları varsa bir ortalık yatışsın. Yani çünkü bu seri usluplar, şimdi Akdeniz'de Rus donanmasına vur emri verirsen NATO da NATO'ya vur emri verecek. Yani bu pek iç açıcı bir durum olmaz. Yani bunun önü sonu gelmez. Yani karşılıklı iki helikopterler de düşmüş öyle mi Rusya'nın?
Evet.
Onu kim düşürdü?
O muhaliflerin düşürdüğü söyleniyor.
Nasıl oldu o düşme olayı nasıl oldu biliyor musunuz?
Yardıma gelen helikopteri düşürdükleri söyleniyor.
Pilotları arıyorlar. Pilotları ararken yakından uçunca hedef oluyorlar.
Ama bunu düşünmeleri lazım. Yani orada bir savaş bölgesi ise helikopter otomatik silahla tararsalar düşer yani. Helikopter çok sıradan bir cihaz yani havada. Yani 3-5 mermi bile düşürür helikopteri. Helikopter yani öyle uçan kale falan değil. Yani bu Kaleşnikov mermisiyle bile düşebilir.
Bir tank savar füzesiyle vuruyorlar.
Nasıl?
Bir tank savar füzesiyle vuruyorlar helikopteri hatta.
Helikoptere.
Videosu da var.
Yani Putin böyle hani ben donanmamı saldım, emir verdim, hadi vursunlar falan. Bu, yani bu çok çok tehlikeli şeyler. O zaman Amerikan ordusu, NATO ordusu, Avrupa ordusu devreye girmiş olacak. İngiliz, Fransız orduları devreye girecek. Yani kim kime vuruyor belli değil o zaman. Yani acayip bir durum olur. Putin biraz vakit geçmesini beklesin bence. Hiç olmazsa bir 24 saat, 48 saat falan bir dinlensin. Şimdi acele verilen kararlar çok tehlikeli olur. Yani Rus donanması, Amerikan donanması 30 kere katlar o zaman onu yani. Rus donanması çok hantal bir donanma, eski bir donanma. Yani eğer çatışmaya falan kalkarlarsa Rus donanmasının hepsini denize batırırlar yani. Öyle bir şey olmaz. Birkaç saat içinde bitirebilirler Rus donanmasını. Donanma dediğin denizde yüzen bir gemi yani. Yani tek bir bombayla yerle bir olur. Tek bir roketle yerle bir olur. Yani karadan karaya roketle yerle bir olur. Öyle güvenilecek bir şey değil ki donanma dediğin şey. Mesela o destroyerler, şunlar bunlar, ya bunlar hepsi çok kolay tahrip olacak alet edevat yahut işte cisim diyelim.
Tank da öyle yani. Tek bir bazuka mermisiyle darmadağın olur yani. Öyle bir şey olmaz. Yani tanka güvenmek, uçağa güvenmek. Uçağa tek küçük bir roket düşürüyor. Helikopteri yani 3-5 mermi düşürür. Yani silaha güvenmek, adamına güvenmek, yani mafya kapışması gibi bir görüntüye girmek çok çok çirkin olur. Yanlış olur. Yani sakin, itidalli olması lazım tarafların. Tayyip Hoca'nın uslubu iyi.
Obama ile Erdoğan'ın telefonda konuştuğuna dair bir son dakika haberi var. Obama, Türkiye'nin ulusal güvenliğini, ulusal egemenliğini savunma hakkı Amerika ve NATO tarafından desteklenmektedir demiş.
Kardeşim işte yani Türkiye sınırlarını ihlal ettiyse kanuna, hukuka göre yani ben yani iyi oldu demiyorum. Yani çok korkunç olaylar. Asla istemeyiz. Yani Rusya'nın bombalaması çok korkunç. Çocukları şehit etmesi çok korkunç. Suriye'nin bombalaması çok korkunç. Uçağın havada vurulması korkunç. Hepsi kötü yani. Benim açımdan. Yani bir insanın ölmesi kötü bir şey. İstenecek bir şey değil. Rusya'nın ekonomisi zaten zor. Yani zor bir durumda. Darboğaza girdi. 2 yıldır ambargo uygulanıyor Rusya'ya. Ukrayna'da adeta savaş durumunda. Petrol fiyatları çok düştüğü için ekonomisi berbat durumda. Şimdi en güçlü ticareti Türkiye ile yapıyor. Türkiye ile de ticareti keserse, karşılıklı restleşme olursa, büyükelçilerini geri çekerlerse, o Rusya dibe vurur. Yani mahvolur Rusya. Bu çok tehlikeli bir şey olur. Yani Türkiye devletler de devreye girer. Onlar da bu sefer geri çekilmek durumunda kalacaklar. Yani her yer her yere girer. Böyle şeylere gerek yok. Akılcı davranıp itidalle, sakin, makul, dünya hukuku içerisinde olaylar halletmek lazım. İşte bir koruma tuttururum, bir atarım. Ya kardeşim senin donanman varsa, NATO'nun donanması seni 30 kere katlar. Bırak yani senin hantal eski donanmanı darmadağın ederler. Şu akıl mı ya? Yazık günah, onun içinde de insanlar var, bilmem neler var falan. Donanma deyince tepmez devrilmez bir şey zannediyorlar. Tek bir torpido bitirir yani. Tek bir bombayla çöker gider yani. Öyle bir şey olmaz. İşte olacak olan, bak seri tedbirler almak, yani Putin'in bu tip seri açıklamaları çok çok yanlış. Yani bir durumu inceliyoruz desin ya, bir acelesi yok, bir şey olmaz. Yani itibarına da bir şey olmaz. Yani Türkiye Putin'e tavır alacak bir yapıda değil. İslam ülkeleri de Putin'i seviyorlar yani insan olarak seviyoruz. Ama yani bu bombalamalar, şunlar bunlar, yani kendi de kontrol edemediği bir durum. Bunu da biliyoruz. Yani derin devletlerin azgınlığından kaynaklanıyor.
Bir de Putin'e bunu söyletiyorlarsa daha da kötü. Yani bunu söyledi. Çünkü derin devlet azgınları savaş istiyorlar. Büyük kapsamlı bir savaş istiyorlar. Yani oluk oluk kan akmasını istiyorlar. Putin'i devreye sokmuş olabilirler. Putin canını ortaya koysun, kabul etmez. Yani Türkiye de destekçi olsun, İran destekçi olsun, yardımcı olsunlar.
Evet.
Çünkü mesela Rus doğalgazının ikinci büyük alıcısı Türkiye'dir. Yani kestim mi alışverişi? Yani ekonomik yönden Rusya'ya çok ağır bir zarar olur bu.
Evet.
Komşu ve dost ülkeyiz. Putin sinirlenmiş bir üslupla bu şekilde bakmasın.
İnşallah.
Türkiye'de Putin'i seven çok fazla insan var. Yani fakat böyle bir olayda orada işte Türk asıllı kardeşlerimiz var Hatay'da.
Evet.
Bu çok ciddi bir gerilim meydana getirdi. Yani onların bombalanması, çoluk çocuğun ızdırap içinde olması. Çünkü bunların IŞİD'le falan da alakası yok. Terörle de alakası yok. Rus uçaklar gelip bombalıyor. Şimdi Türkiye bunu sineye çekmesi, yani Türk hava sahasını ihlal etmeleri. Daha önce de bir hava ihlali oldu.
Evet.
Değil mi? İlk değil bu yani. Bu ikinci ihlal.
Evet.
Bu Türkiye'nin milli gururunu da rencide edeceğini düşünmesi lazım Putin. Yani ben yaptığım olduğuna olmaz ki. Bir olur, iki olur. Yani bu önü sonu yok ki bunun. Arkasından Müslüman Türkleri katletmeye başladılar. Çoluk çocuk zaten bir katliama girdi Rusya. Yani muazzam bir Müslüman katliamına girdi. Operasyon başladığından beri benim bildiğim 4 kere ihlal etti Türk hava sahasını Rusya.
Evet.
Kardeşim burası da yol geçen an değil ki. Yani çok acayip bir şey oluyor. Yani sen gidiyorsun Müslümanları şehit ediyorsun. Ses çıkartmayın diyorsun.
Evet.
Müslüman Türkleri gidip şehit ediyorsun. Ses çıkartmayın. Yani uçakla defalarca Türk havasını ihlal ediyorsun. Ses çıkartmayın diyorsun. Bir işgal etmediğin kalıyor o zaman kardeşim. Yani bu nedir yani? Ya burada bir anormallik olduğunu görmesi lazım Putin'in.
Evet.
Değil mi? Daha aklı başında olaya baksın.
5 dakika içinde de 10 kez uyardık diyorlar. Geri dönmesi için.
Evet. Mesela Rus vatandaşlarına Türkiye'ye gitmeyin. Ya kardeşim şimdi bu laf mı yani? O zaman Türkler de oradan geri gelecektir. Bütün iş yerleri kapanacak. Yani olay bu kadar Körüklemenin alemi yok. Ama bütün bunlara rağmen çok büyük olaylar olacak demiştim.
Evet.
Olaylar katlanarak büyüyerek gelişecek demiştim.
Demiştiniz, evet.
Mehdi çıkıncaya kadar bu böyle. Ama biz sebebe sarılıp tabii bunu engellemekle mükellefiz. Yani engellemek için konuşacağız, gayret edeceğiz. Türkiye ihlale ait bilimsel haritayı yayınladı.
Evet.
Yani elektronik aletlerle tespit edelim. Bir de Amerikan uçağı da şahit zaten. Bir de yani radar tespitleri var. Yani elektronik tespit var. Bunu açıkladı, yayınladı Türkiye. Putin durduk yere biz oraya girmemiştik Türkiye diyor. Ya neye göre diyorsun? O hurda uçaktan gelen bilgiye göre mi söylüyorsun? Burada en gelişmiş, en modern aletler var, edevatlar var. Yani Amerikan uçağı yalan söylüyorsun. Türk görgü şahitler var. Onlara yalan söylüyorsun. Elektronik bilgi var. Yalan dersen o zaman biz de senin söylediğine yalan deriz. Olur mu öyle şey? Alenen ihlal var. İlk kere değil, 4 kere yaptınız. 4 kere ihlal var. Yani hangi birini sayalım?
Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Serdar Kılıç sosyal medyada şunları yazdı. Anlayın artık, Türkiye sözü de uyarıları da dikkate alınması gereken bir ülkedir. Sabrını test etmeyin, dostluğunu kazanmaya çalışın.
Ya bence daha mutedil bir üslup kullanılabilir. İşte ya itaat et ya diz çök <laughs> falan böyle. O tip üsluplar yani onlar pek olmaz. Mesela Çeçenistan'da da Rusya 1 milyona yakın Müslümanın şehit olmasına sebep oldu. Ya bütün Müslümanların yüreğinde bir acıdır bu. Yani %90'ı bunların sivil. Sivil vatandaş. Hatta %95'i diyebilirim yani. Ben böyle çılgınca karşılık vermek, bu kadar sert karşılıklar vermek, böyle acımasızca davranmak, kimseye de ses çıkartmayın işte karşınızda Rusya var. Yani böyle bir şey olmaz. Bu çok ayıp. Bu nedir böyle yani donanmaya emir verdik işte donanma hareket halinde falan. Ya bütün donanmanın yarım saatte bir saatte bitirirler kardeş. Hepsini Akdeniz'e gömerler yani. Donanma dediğin nedir ya? Niye gözünde büyütüyorsun? 200 gemin varsa 200 roketle yarım saatte hepsini bitirirler. Darmaduman olursun. Ama yazık günah, onun içinde personel var, insanlar var, şu var, bu var. Yani bir anda yok, sabaha bakarsın ki hepsi yok olmuş. Böyle bir şey yok. Böyle bir mantık da olmaz. Yani ben kodumu oturtururum işte kabadayıyım, ilerlerim. Yani buna doğru gidiyor bu olay. Bu olmaz. Yani senin nasıl milli gururun varsa diğer ülkelerin de milli gururu var. Yani bir Türkiye'de olan vatandaş olarak olaya bakman lazım. Çeçenistan'ı mahvetti. Kimsenin çıtı çıkmadı.
Evet.
Gitti başka yerleri işgal etti, yine ses çıkmadı. Avrupa'ya meydan okudu, yine ses çıkmadı. Defalarca ihlal oldu, yine ses çıkmadı. Kırım'ı işgal etti, yine ses çıkmadı. Bu nereye gidiyor kardeşim bu ya? Bu nedir? Bu Rusya'yı sempatik hale getirmiyor ki. Rusya'nın itibarını dünyada yok ediyor. Yalnızlaşıyor. Biz Rusya yalnız kalmasın diye bak aylardan beri uğraşıyorum ben.
Evet.
Yani Putin düşmanlığı olmasın, Rusya düşmanlığı olmasın diye aylardan, yıllardan beri uğraşıyorum. Buna rağmen bizim emeğimizi boşa götürecek her şeyi yapıyorlar. Yani Rusya'nın yalnız kalmaması için ben kaç defa yazı yayınladım.
Evet.
Bütün her yerde konuşmalar yapıyoruz. Ama bu tamiri biz yaparken Rusya'nın da bize yardımcı olması lazım. Ve böyle iyi niyetli yaklaşanlara da yardımcı olması lazım.
Rus halkını Mısır'a gitmeyin, daha sonra Fransa'ya gitmeyin, şu anda da Türkiye'ye gitmeyin diye uyarı yapmışlardı.
Kardeşim yani bu nasıl bir Rusya ki dünyada bu kadar yalnızlaştırıyor. Türkiye'nin o tek dostu Rusya'nın.
Evet.
Evet.
Orayı da iptal ediyorsun. Avrupa'ya açılan tek kapısı. Yanlış bunlar. Yani Putin ve çevresi yeniden daha mutedil, akılcı olayları değerlendirme ruhuna girsinler. Yani biraz, yani bunu söylemek istemiyorum ama yoğun bir kabadayılık ruhu var. Yani böyle mafya kabadayıları bir araya gelmiş, racon kesiyor gibi bir görüntü hiç yakışık almıyor. Çok çirkin. Yani buna dünya bir dereceye kadar tahammül eder. Yani ondan sonra tahammül edemezler. IMF'e paralarınızı ödemiyorum, defolun gidin. Evet, bilmem kime hepinize işte kafanı koparırım. İşte donanmam var, dümdüz ederim. Yani bunun bir ön sonu gelmesi lazım.
Evet.
Yani Rusya Allah esirgesin öbür türlü mahvolacak yani.
Evet.
Ekonomisi allak bullak olur. Böyle olmaz. Yani bütün dünyada soyutlanıyor Rusya.
Evet.
Ben Rus sevgisi, Rusların sevilmesi için Rus milletinin iyiliği için kaç yıldan beri mücadele eden bilinir.
Evet. Evet.
Sürekli yazılarımda çıkıyor, anlatıyorum, izah ediyorum da. Ama benim verdiğim emek, başkalarının verdiği emek böyle heba olmuş oluyor. Böyle olmaz.
Yine Türkiye'de ev sahibi olan Ruslar var. Bu büyük sayıda.
Nasıl?
Türkiye'de ev sahibi olan, Antalya civarında ev satın almış olan büyük miktarda Rus var. Rus vatandaşı var.
Canım biz iç içeyiz Rusya'yla. Yani sıcak denizler onların en çok istediği şeydir. Hepsi hakikaten Antalya falan onların ikinci yurdu gibi oldu yani.
Putin'in de Kadirov'a ciddi finansal destek yaptığı söyleniyordu daha önce.
Canım Kadirov tabii ayakta tutan Rusya'dır da. Ama o da korkusunu hemen dile getirmesi çok acayip. Türkiye pişman olacak. Ya sen Türkiye ile iç içe olan bir adamsın. Ne zorun yani bunu söylüyorsun. Ama herhalde o da korktu Allah alem. Yani hani başına bir iş gelmesinden çekiniyor. Çünkü bir şey demezse sen nedir durumun falan diyecekler. Çin, Hindistan falan İran'da Rusya'nın yanında yer almış. Şimdi Batı ülkeleri de tabii Amerika'da bizden yana tavır alıyor. Yani Rus milletini yalnızlaştırmayı istiyorsa Putin, bu yapacağımız bir şey kalmaz. Yani hükümet böyle bir şey istiyorsa çok zor durumda kalırız. Ama Avrupa ile bütünleşsin, Türkiye ile bütünleşsin Rusya. Ya sen IŞİD'le ne işin var ya? Bırak adamlar orada ne yapıyorsa yapsınlar yani. Kimseye ilişmedikten sonra sen ablukaya alırsın. Halklar zaten bir alıp veremediği yok IŞİD'in.
Evet.
Bir yere de saldırmadıktan sonra, değil mi? Askeri ablukayı aldıktan sonra IŞİD senin için bir risk olmaktan çıkar. Adın ne desek IŞİD diyorlar. Yeni moda da bu. Her şey IŞİD'e var. Ya bölgede IŞİD diye bir şey yok. PKK tehlikesi var. Başka bir şey yok. Rusya mesela alenen ve açıkça PKK'yı destekliyor.
Evet.
Ya bu Türkiye meydan okumadır kardeşim. Yapma etme. Teröristi niye destekliyorsun? Oturmuş IŞİD muhabbeti yapıyorlar.
Evet.
Ya alenen sen PKK'yı destekliyorsun. Silah veriyorsun. Rusya'da ağırlıyorsun adamları. Kremlin'de ağırlıyorlar.
Evet.
Adamlara kamp kurduruyorlar.
Ofis açtı.
Ofis açtırıyorlar. Adamlar yani resmen tanımış vaziyetteler. Kadirov yazık hakikaten Putin'den çok korkuyor. Putin'i mafya babası gibi <laughs> görüyor böyle. O ne derse titizlikle onu uyguluyor. Yani Allah'ın korkudan onu söylemiş. Yoksa Kadirov onu söyleyecek adam değil. Ben biliyorum onu. <laughs> Öyle onu konuşacak bir şey değil. Putin Kadirov'a onur madalyası vermişti geçenlerde. Yani bunlar işin doğrusu bir mafya yapılanması gibiler yani şu an. Yani onu da baba biliyorlar Putin'i. O da zaten kasıla kasıla gidiyor böyle. Judo gösterili yapıyor, tekvando gösterili yapıyor. Kaplanlarla boğuşuyor yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ama bunlar çocuksu yani. Sonuçta Rus halkı çok taciz oluyor ve ızdırap çekiyor. Yani bütün dünyadan soyutlanıyor. Yani kabadayının sonucu çok korkunç oluyor. Kadirov hiçbir yere gidemiyor. Çeçenler yalnız kalıyor. Ruslar yalnız kalıyor. Yani Asya'nın karanlıklar içinde kaybolup gidiyorlar. Yani dünyaya açılamıyorlar yani. Aydınlık dünyaya açılamıyorlar.
Tabi Asya'nın her yeri karanlık değil ama yani genellikle karanlık.